Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, varlığımızın ve kulluğumuzun özünden bahsedeceğiz bugün. Sohbetimize Yunus Emre'yi yad ederek başlayalım. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Su dibinde mahi ile, sahralarda ahu ile, abdal olup yahu ile çağırayım Mevlam seni. Değerli kardeşlerim, kul Rabbine seslenir, Mevlasına niyaz eder, mahviyetini arz eder, acizliğini ortaya koyar ve kısacası dua eder. Rabbimiz Yüce Kitabında sizin duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var buyurarak kulluğumuzun farklı bir yönünden bahseder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de "Ed-du'â'u muhul ibâde", dua ibadetin özüdür buyurarak özümüzün ne olduğunu, kulluğumuzdaki esas gayeyi bize hatırlatır. Onun için değerli kardeşlerim, Rabbimiz Yüce Kitabı Kur'an'a dua ile başlar. Yüce Kitabı Kur'an'ı dua ile başlatır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Hamd alemlerin Rabbine, Rahman ve Rahim olana, ceza ve mükafat gününün, din gününün sahibine mahsustur. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yoluna ilet. Katından nimet verdiklerin yoluna, sapıkların yoluna değil diyerek Yüce Kitabımız Kur'an'a, Kur'an'ı dua ile başlatır. Yine Rabbimiz duanın aracısız bir şekilde direkt kendisiyle bir konuşma olduğunu, hali arz etme olduğunu izah ederken, kullarım beni sorarlarsa ben onlara yakınım. Dua ettiklerinde onların duasına icabet ederim buyurur. Değerli kardeşlerim, Kul karşılaştığı sıkıntılar, bütün bunları Rabbinin yardımıyla yenebileceğini, onların üstesinden dua ile gelebileceğini, Rabbi olmazsa bunların üstesinden gelemeyeceğini anlar. Öyle ki dua aslında ilk insanla, insanlık tarihiyle başlar. İlk insan Hazreti Adem ve eşi Hazreti Havva annemiz, şeytanın vesvesesiyle hata yaptıklarında Rabbimize dua ve niyazla iltica etmişler. Ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan biz perişan oluruz, mutlaka ziyan edenlerden oluruz diyerek Rabbimize iltica etmişler. Arkasından İbrahim aleyhisselam kendisinin ve gelecek nesillerin akıbetinin hayrı için niyazda bulunmuş. Ya Rabbi, beni ve benden sonra gelecek olanları namaz kılanlardan eyle diyerek Rabbimize yalvarmış. Arkasından nice peygamberleri görüyoruz. Nuh aleyhisselam kendine zulmedenlere karşı Rabbine duayla iltica etmiş. Sabır kahramanı Eyüp aleyhisselamın sıkıntıları, hastalıkları karşısında Rabbimize niyaz etmiş. Yunus aleyhisselamı görüyoruz. Diyor ki, Ya Rabbi, sen övülmeye layık olansın. Seni her türlü noksanlıklardan tenzih ederim. Ben muhakkak ki nefsime zulmettim diyerek Rabbimize iltica etmiş. Ve daha niceleri insanlık tarihinde dua ile Rabbimize, Rablerine niyaz etmişler. Değerli kardeşlerim, Yüce kitabımız Kur'an'da de ki diye başlayan nice ayetleri, nice güzel duaları görürüz. Bunları ezberleriz. Çünkü bunlar genellikle dua ayetleridir. Ve yine görürüz ki nasıl Kur'an ilk suresiyle dua ile başlamışsa son suresine kadar da dua ile devam etmiş ve son suresine dua ile bitirmiş. Öyleyse anlıyoruz ki insanın hayatının ilk gününden son gününe kadar vazgeçilmezi olan kulluk ve onun özü dua hep insanın hayatında var ola gelmişler. Öyleyse dua insanın sahipsiz bırakılmadığının bir göstergesidir. Dua Rabbimizin bize açtığı bir kapıdır. Dua bir su birikintisine düşen bir saman çöpünün üzerindeki karıncanın çırpılışını ifade eder aslında. Dua kendisini müstahni görmeden Rabbine niyaz etmektir değerli kardeşlerim.
Dua sadece sıkıntılı zamanlarımızda değil, sıkıntılı zamanlarımızda halimizi arz etme, çare arama, refaha kavuştuğumuzda, mala mülke kavuştuğumuzda, nimetlere gark olduğumuzda, nimetin mülkün esas sahibi olan Allah'a teşekkür ve benzeri hususlarda dua ile Rabbimize yalvarırız. Öyleyse unutmayalım ki Rabbimiz dua edin, cevap vereyim buyururken vermek istemeseydi istemek vermezdi bir kuralıyla sohbetimizi toparlayalım. Değerli kardeşlerim, Rabbim inşallah bizlerin yapmış olduğumuz, yapacağımız dualarımızı kabul eylesin. Dua ayı olan şu Ramazan-ı Şerif'te kendimiz, aile efradımız, yakınlarımız, beldemiz ve bütün insanlık ve alem İslam için dua eden ve bu duaların neticesinde de alem İslam'ın sahili selamete kavuşmasını bizlere nasip eylesin değerli kardeşlerim. Rabbim kabul olunmayan duadan bizleri muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.